Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ağustos favori ürünlerimi göstereceğim. İlk olarak Rossmann'dan aldığım e, İsana deodorantlarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki havalar gerçekten çok sıcak ve çok bunaltıcı. E, ben de sürekli işte deodorant, deostick gibi ürünler kullanıyorum tabii ki. İsana markasının bu deodorantlarını denemek çok istedim. Çünkü e, aslında denedikten sonra şunu fark ettim ki normal Dove markasının veya Nivea markasının, bu tarz markaların deodorantlarından hiçbir farkı yok. Yani aslında tek farkı fiyatları. Fiyatları oldukça uygun ve hani gittim ve böyle birkaç tane alıyorum. Bu deodorantların farklı farklı kokuları var. Pudralı olanı var, pudrasız olanı var, böyle iz çıkarmayanı falan. Bu tarz böyle özellikle çeşit çeşit var. Bende hatta birkaç tane daha vardı farklı modeli. Onlar herhalde ya çantada kaldı ya da e, öbür odada tam bulamadım ya da bitti, çöpe atıldı. Parfüm gibi kokanları değil de daha çok böyle e, temiz kokan e, deodorantları ve deostikleri daha çok seviyorum. Hani hiç terletmediğini e, söylersem yalan olur. Ama ben memnun kaldım. Severek kullandım. Kullanmaya da devam ediyorum ve bittikçe de alacağım ürünler arasında. Yani şimdi size bir tane aydınlatıcı, bir tane de baz göstermek istiyorum. İlk olarak Nars'tan başlayayım. Bu Nars'ın Cobbacabana e, aydınlatıcısı. Ben çok sevdim. Hatta farklı renklerini de almayı düşünüyorum bu e, aydınlatıcının. Bende küçük bir e, orta boy böyle bir e, orgazm var ama daha farklı e, renk e, çeşitleri de var. Onları da denemek istiyorum. Belki de stick şeklinde olanı da denerim. Ben bu ürünü çok sevdim. Çünkü hem böyle cildime uygulayabiliyorum. Aynı strobe cream gibi. E, cildimi böyle aydınlık göstermek istediğim zamanlar bu, bu, e, bu aydınlatıcıyı da uygulayabiliyorum. Sadece aydınlatmak istediğim yerleri de uygulayabiliyorum. Ya da e, fondötenimle karıştırıyorum. Hem rengini açmak istediğim zamanlarda kullanıyorum. Hem de e, işte fondötenimi birazcık daha inceltmek ve yapısını birazcık daha böyle mat bir fondötense daha böyle ıslak bitişli, canlı gösterebilecek bir fondöten haline getirebiliyorum. Diğeri ise Benefit'in That Gal bazı. Bu da böyle cildi daha canlı, daha aynı aslında baz gibi söyleyebilirim. Hani çok simsim değil ama sürdüğünüzde cildiniz böyle parlıyor. Çok süper bir ürün. Ben sadece bunu cildime normal krem gibi uyguluyorum. Ee, hani fondötenle hiç karıştırmadım veya aydınlatıcı gibi uygulamadım çünkü öyle bir yapısı yok. Böyle çok pembe, çok değişik bir yapısı var. O yüzden hani sadece e, tenime uyguluyorum. Bundan da çok memnunum. Nars'ın bu aydınlatıcısından da çok memnunum ve Ağustos ayında gerçekten çok severek kullandım hepsini. Çünkü daha böyle mat değil de daha böyle canlı e, teni sevdiğim için yaz kış aslında. E, yazın da böyle sadece bunları uygulayarak bile üstüne fondöten sürmesem de çok güzel bir sonuç elde ettim. O yüzden size de tavsiye ederim.
Bir bundan önceki sanırım Tatlı Küçük Yalancılar'daki Hande'nin makyajını yapmıştım. Buradan izleyebilirsiniz. Buraya tıklayarak yukarıdaki karta. E, orada bir oje sürmüştüm lila tonlarında. Onu bana çok sordunuz. E, ben de o zaman bulamamıştım ve e, yorum olarak bırakamamıştım. Şimdi buldum ojeyi. Yorum olarak da bırakacağım. Buradan da size göstermek istedim. Ağustos ayında inanılmaz çok kullandım çünkü. Flormar'ın dört yüz altmış sekiz Ponytail isimli bu e, ojesi. Şöyle yakından rengini göstereyim. Çok tatlı bir lila. O yüzden ben çok severek kullandım ve çabucak e, kurudu. Hani quick dry değil ama çabucak kurudu. E, böyle e, çok kalın kalın da durmadı. İki kat uyguluyorum ben. İki katta istediğim rengi, istediğim sonucu elde edebiliyorum. Kullandığım, yine Ağustos ayında çok sık kullandığım iki tane oje var. Bunu da benim çok yakın arkadaşım Kardelen'den e, görerek almıştım. Bir tanesi e, N Y C markasının Shine in a Minute isimli serisinden yedi yüz bir numaralı Hudson River isimli bu ojesi. Bu da yine N Y C markasının yedi yüz numaralı Staten Island Blue isimli bu ojeleri. Şimdi bu daha böyle saks mavisi ama o kadar da böyle canlı ve mat değil. Daha soluk bir mavi. Şöyle yakından da göstereyim. Diğeri ise daha böyle gökyüzü böyle kararmaya yakın böyle açık bir mavi olur ya, tam o mavi. Bu işte yedi yüz numara olan. Ben aslında bunu daha çok beğendim. E zaten Kardelen değil, ben bunu gördüm. Bir de o daha esmer. Esmer'e çok daha güzel yakışıyor. Hani ben de o kadar çok göstermese de kendini esmerde, yanık tende çok daha güzel gösteriyormuş rengini. Onu fark ettim. Kullanıyorum ama bu daha güzel. Yani yedi yüz numarayı daha çok beğendim. Şimdi size dudağımda gördüğünüz bu ruju göstermek istiyorum. Ben bunu uzun süredir kullanıyorum ama Ağustos ayında daha çok kullanmaya başladım. Bunun nedeni e, çok kalıcı olması. Çünkü yazın sürekli böyle e, ruj tazelemeye e, üşeniyorum. Evet, üşeniyorum. Bir şey yiyorum, bir şey içiyorum, rujum çıkıyor. Ama Kryolan markasının lip stainlerinde asla böyle bir şeyle karşılaşmadım. Kalıyor. Dudağınızda kalıyor. Hatta bugün annem e, kuaföre gittik. Bu arada saçlarımı kestirdim. Fark ettiniz mi? Bayağı kestirdim. Bunu bir e, dile getirmek istiyorum. Şöyle nasıl birazcık gözüküyor mu ya? Şöyle göstereyim. Bayağı buraya göğsümün tam ortasına geliyor. Yani hiç alışık değilim. Bilmiyorum nasıl oldu. Beğendiyseniz aşağı yorum olarak bırakın. Yani uzun süredir hiç bu kadar saçımı kısa kestirmemiştim. Siz diyeceksiniz ki bu kısa saç mı? Ama bana göre gerçekten çok kısa. Çünkü e, keserken ben videoya çektim. Saçlarım o kadar uzun ve o kadar böyle V şeklindeymiş ki. Şu an küt kestirdim böyle dümdüz.
Ee, şu an sanki saçım böyle daha bakımlı, daha böyle uçlarındaki kırıklar gittiği için daha canlı duruyor. O yüzden aslında e, şu an mutluyum ancak kıvırcık e, olunca nasıl olacak bilmiyorum ama hani normalde ben saçım kısa kesilince ben çok üzülürüm. Hani mutlaka eve gelir ağlarım. Ama bunda hiç yani mutluyum ya. Yani hiç üzülmedim açıkçası çok kestirdiğime. Ki eminim ki kıvırcık saçta bayağı bir kısalacak ve uzun süredir de saçlarımı kestirmediğim için artık kestirebilirim dedim. Çünkü abimin düğünü vardı. Abimin düğünü de bitti. O yüzden bu arada arka planımı da ayarlayacağım en yakın zamanda. Size dedim ayarlayacağım ayarlayacağım. Bu değil yani ayarlayacağım <laughs> arka plan. E, güzel şeyler düşünüyorum. İki farklı arka planım olacak. Beklemede kalın. E, tamam artık ruja geçebiliriz. E, bu arada saçlarımı e, Ras e, kuaförde kestirdim. Yeşilyurt'ta çok başarılı bir kuaför. Fön olsun, saçlarımın boyasını tamamen balyajını tekrardan yaptılar. Saçımı hiç kırmadan. Bayağı birkaç saat, yani bir dört saat, dört beş saat uğraştılar ve benim saçıma böyle balyaj falan yapmak inanılmaz zor. Aynı şekilde diplerimin renginden de o kadar memnunum ki ve uzun süredir ben kaşlarımı aldırmıyordum. Bugün kaşlarımı da aldırdım Ras Kuaför'de. Sanırım Serpil Hanım. İsmini yanlış söylüyor olabilirim ama hani öyle duydum. Ee, çok güzel kaş alıyor. Yani hiç canımı yakmadı. Bir beş dakikada hop aldı yani. Bundan sonra kaşlarımı ben kendim alıyordum. Artık orada Ras Kuaför'de aldıracağım. Artık ruja geçiyorum. E, bugün annem işte kuaföre gitmeden önce sürmüş. Dedim ki sen ne sürdün dudağına dedim. Çok güzel duruyor ve kaç saat geçti. Dedi ki senin o Kryolan rujunu sürdüm dedi. Yani o kadar kalıcı ki ve annem <laughs> bugün böyle sıkıntıdan benim saç yapılana kadar bayağı bir kahve falan içti. Hani çıkmamıştı ruj. O yüzden ben çok başarılı buluyorum. Aynı şekilde annem abimin düğününde de bu ruju kullandı çıkmıyor diye. Keşke ben de kullansaydım. Benim hep çıktı. Bir de size e, aslında çok kuru şampuan kullanan biri değilim. Kullandığım kuru şampuanlar çünkü saçlarımı e, çok böyle yapış yapış yapıyor. En son Elidor'unkinden memnun kalmıştım. E, ama şu an daha iyisini buldum bence. Tony and Guy'ın bu Clean serisindeki e, kuru şampuanı. Ben çok memnun kaldım bu şampuandan. E, her zaman kullanmıyorum. Saçımın böyle ikinci gününde bazen saçım sönük oluyor. E, bu yüzden de birazcık canlandırmak için kuru şampuan sıkıyorum. Hafif şöyle diplerini böyle yapıyorum. Ve birazcık daha canlanıyor. Aslında kıvırcık saçta çok zor kullanılıyor bence. Düz saçta daha güzel etkisini gösteriyor. Ama e, kesinlikle saçımı sertleştirmedi ve öyle yapış yapış bir iz, bırak, iz bırakmadı. Ben de Batiste markasının e, kuru şampuanları resmen o e, hissi bırakıyordu. Ve özellikle X-Large olanı kullanıyordum sanırım. O çok çok kötüydü. Daha sonra Leoparlı'yı kullandım ama onu şu an hatırlamıyorum. Hatta bir videomda açıklamıştım ama şu an ben bundan çok memnun kaldım. Yani bittikçe de yani kesinlikle ben bunu alırım. Çünkü istediğim özellikleri sağladı. Saçımı böyle daha ne denir? Hacimli gösterdi ve o yapış yapış hissi yapmadığı için favorim oldu. Şimdi Carrot Care markasının şampuanı ve saç kreminden bahsedeceğim. Aslında çok bahsetmeyeceğim. Yani e, Ağustos ayında ve Temmuz'un sonuydu sanırım kullanmaya başladım ya da Temmuz'un başıydı. E, daha yeni bittiler ve ben çok severek kullandığımı söylemek istiyorum. Çünkü hem Instagram'da da paylaştım. Bu arada takip edebilirsiniz. Instagram adımı şuraya buraya bir yere yazacağım. E, yorumlarımı paylaşmıştım. Aynı şekilde bununla ilgili ve birkaç saç ürün, saç bakım ürünlerimle ilgili bir video gelecek. Orada çok daha ayrıntılı anlattım. Oradan da izleyebilirsiniz. Daha sanırım bundan sonra gelecek o video. Takipte kalın çünkü güzel yeni keşfettiğim saç bakım ürünlerini anlattım o videoda. Aynı e, bunlar da onun içinde. Şu an çok anlatmayacağım ama çok severek kullandığım için Ağustos ayında ve Temmuz ayında burada göstermek istedim. Ağustos favori ürünlerim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Bu arada saçımı beğendiyseniz lütfen aşağı yorum yapın ya da beğenmediyseniz hani yorumlarınızı bekliyorum saçımla ilgili. Videomun bitmiş hali bu şekilde. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.